Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.
İlkinden gireriz ama.
Tamam.
4 kişi.
Abi bu nasıl bir psikopatlık?
Ben şu ortaya alacağım.
Niye?
5 kişi var tamam mı? Ama orada bir 4.
Neyse girmeyelim ya. Girmeyelim. Aa o M4 lan. Abi adamlar süper süper süper.
Hadi hadi hadi.
İki baygın.
Süper. Very nice, very nice.
اوه
Let's go.
Abi hangar bir kaldı.
والله
Hangar bir kaldı.
Tamam. Hadi hadi ben silah var. İşaret etsene.
Let's go, let's go, let's go.
O da mı bayıldı? Tamam burada burada.
Yeah.
Sonuncu. Sonuncu burada.
One. En sonda, en sonda.
One. One one.
En sonda. En sonda. Umarım beni bir düşüremez. Aynı.
O silah bulamadı bu arada. Düştü ha.
Emin misin? Bak şimdi buldum. Burada burada. Musab.
Container üstü abi. Neredesin?
Oğlum buradaki kim o zaman? Burada.
O vurmadın mı?
Yo bak burada bir tane daha var.
Ben iki baygın yaptım.
Yandı.
Hangisinde?
Yallah lobi.
Ha finish finish. Abi bu farklı mı?
Oo, okey okey. Hayır hayır. Ben iki baygın yaptım ilk girişte biliyor musun?
<laughs> Şey diyor ya bir hediye verecek diyor ya. İzleyiciler de diyor ki petrol.
<laughs>
Ee,
قاعد يلاعب البترول.
<laughs>
معاي اثنين غيره بجنن لك.
Benzin var. Zaten petrol çok seviyorum abi. <laughs> Zaten
<laughs>
<laughs>
şirket sahibi ya. Ya Kuveyt'te de acayip bir şey ya. Her şey ucuz. Her şey.
Kuveyt mi?
Evet. Her şey ucuz.
Sağda motor abi. Ersin abi. Sağ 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 sağ. Tam sağ. Bak gördün aşağı iniyor.
Ben...
Sağ sağ sağ. Bir daha sağ.
Sağ mı? Lan eve mi?
Şu tarafa. Heh böyle iniyordu.
مم.
Hah.
Bak
Aa iki tane.
Bak bak bak.
Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
direkt ona gitseydik abi.
Yallah lobi.
Onlar ikiydi galiba. Durmuş olabilir. Eksiyiz ya, haberin var değil mi abi?
مم.
Ha biliyorum biliyorum.
هسا دينيز مش في سنة سمك دينيز ابو سنيد؟
Deniz.
ما ادري.
Kuveyt'te deniz yok mu?
يوه.
<laughs> Var mı?
Evet var.
Ha. Okey.
Zaten her yerde deniz var. هسا ابو سنيد.
Open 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 open.
Ha şurada
Pardon. Bir arkadaş sağa geçti onun.
yanında.
Diğer arkadaş.
Abi bu başka kasma bu arada.
Aa araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Araba burada.
Adam buraya kaçıyor.
Oo, bir araç da şurada yuh.
Ersin abi bu motorlu buraya kaçtı. Önümüzdeki eve.
Tamam çok adam var ha. Baya. Şu an 10... Aa içeride.
Nereye gidiyorsun? Gel gel gel.
No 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 no. Musab dikkat.
İyiler ha.
Aynen. Okey.
Bak bak. Sen bu dünyayı
Ay.
Ah.
nereye alıyorsun?
Sis var mı?
Öldü abi o.
Biliyorum.
Tamam geldim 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 geldim. Geldim geldim. Yelek gitti ya.
Baygınımı aldım.
Daha yeni aldım ha.
Baygınımı aldım.
Daha yeni aldım ya. Drop'u. Hain insanlar ya.
<laughs>
Kit durumu ne Musab?
Bende iki tane var abi.
Ben sargı basayım ya.
Onlardan bir tanesini eksilttim. Sıkıntı yok. Onlar arkalandı bir de.
أبو سنيد، خليني أجيب لك البكيس على السريع.
Ha tamam.
جايك.
Burası AVM var.
Neresi?
Ha, burada.
Ha. Ha.
أنا أجيك.
Sen nerede düşüyorsun? Gel burada. Cam yanında.
Orada bir şey var mı Ersin abi?
وينك؟
Ben M249 alacağım.
خليك تحت. هاك أبو سنيد.
AVM var.
MK var.
AVM var dropta.
Ben almam ya. No kalsın abi.
Bu abi AVM. 8x var bende bir de.
Bende var. İstersen ben vereceğim. خذ خذ أبو سنيد، هاي رصاص أخضر رميت لك.
Abi bunu çöp.
عندك boost؟
Ya. Şarjör
بوست عندي.
3x var mı Musab?
Bende var. Atabilirim.
هاي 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 أبو سنيد.
Vereyim mi sana 4?
Al abi. Olur, fark etmez ya. Var zaten DP'de de.
صح، خذ خذ أبو سنيد، خليك.
Abi bunlar çıkmış.
هاي.
Ulan.
دقيقة. يلا بشر.
Bomba atıyor full.
جاي معك.
Nerede Biden?
Balkon balkon. Bak baygın.
على البلكونه، ها على البلكونه.
Alacak onu. Yedi biraz daha.
Abi merdivende şu an.
Aynen.
Boom boom ها.
Oh.
Bir dakika. Bir kişi.
Bayıldı, okey.
Tamam o da gidiyor.
Helal olsun.
Süper.
Öldü. Finish finish.
Finish.
Hold boom في boom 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 1
Değil mi?
Nate Nate Nate
Bomba
2 3.
Nate.
bomba bomba.
Sorry.
Okey.
Oo 4 4 4 4 Ersin abi gitme gitme gitme.
Open.
4 kişiler.
Burada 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 burada.
Açıktalar açıklar.
يلا هلوبي، يلا هلوبي.
Finish.
يلا لوبي.
يلا هلوبي.
Ne iş? <laughs> Yalla.
Ha böyle de basılır aslında.
لا أبو سيد، أبو سيد.
مشكلة.
Abi arkamıza araç geliyor.
بنك الربع مو.
ها شورده برا بقى. خليك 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 بده خليك أبو سيد.
Araca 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 araca. Araca direkt kafa atacağız. Arkamızda adam var.
يلا يلا أبو سيد، أبو سيد.
Let's go.
Hadi gidelim.
Sol duvarda adam olabilir abi. Bizi direkt buraya vurursan bak sol duvara almış olabilir. İçeri gir istersen. Ay arka geldi.
Nerede?
Ersin abi 32 kişi var. <laughs>
Sayı nasıl? Güzel değil mi bu alanda? Turnuva. Aa araç geldi.
عربة. يا nereye gidiyorsun ya? سيد بضل
Aynen gördüm.
Oo gördüm.
فيك. <laughs> تلزق بضل بيلزق فيك عشان ما يعضوا knock finish.
Ağaçta ağaçta abi. Şurada adam var.
لا بس اطلعش هيك open، open كثير عليهم.
ورانا في ناس.
ها شو
Nerede? Musab önümüzde mi?
Aynen şu ağaçta.
Şurada buggy var.
Alan dışı, alan dışı gelmek zorunda.
Oha.
Aynen gelecek o.
Bak. Buraya dikkat et.
Bir aşağıda daha var. Sağ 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 sağ.
Lan ben değil mi? Burada var ya bir saat durdum gelmedi ha.
Var mı hala?
Geri. Come come come. Come here, come here, come here, come come come.
Bitti mi?
No.
أبو سيد، أبو سيد.
Bitti bitti. Geri geri geri.
فوت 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 فوت.
Abi go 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 go.
Gel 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 gel. Come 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 come.
يلا.
Okey. Tut Ersin abi istersen. Canı fazla.
Aynen aynen.
والله فرق معاي بالبنك قسم بالله.
والله أنا وقفت عندي الشاشة.
والله والله شو حيله.
Benim biraz mermi almam lazım.
Oo herkes alana ölüyor. Twix görüyor musun? Herkes alana gidiyor bak.
Abi şuranın lootunu görüyor musun?
Alan dışı. Çok var aynen bayağı loot var.
عربة.
Araç gel.
عاش عاش عاش.
Oy. Aa yine mi?
يا جماعة كم بنقة تكفى؟ اسأل كم بنقة تكفى.
Siz abi.
Tamam 3 ekip kaldı. Ulan Musab sana mı nasıl lan?
8 kişi var.
Ne abi?
Hain. Patlattın mı? Ulan.
Ben ilaç almadım zaten.
Abi iki baygın oldu.
Ha.
Direkt.
İyi yaptın ya. Hadi az kaldı, hadi bitiyor bitiyor bitiyor. Let's go.
Hadi aslan. Aş.
Ya hain insan.
Aş.
Nak. Nasıl bu kadar sayı kalıyor ya?
Abi bunlar alan dışı. Komple alan dışı ölüyor.
Gel gel gel. Gel kanka.
Evet evet.
Buraya gel.
Geldim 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 geldim. Let's go let's go let's go.
Oyun bitecek bu arada.
Yok bitemez bitemez burası.
Bunlar neresi ya?
Burada abi 3 kişi.
Ha.
Musab.
Alıyorum. Alayım mı hepsini?
Bomba atayım mı önüne? Yok yok. Bekle ya.
Alayım mı? Tamam.
Yok. Önüne bomba atıyorum Musab. Yakın mı?
Yok yok abi üçü de şu an bir bombayla hepsi gider. Bak benim ağaca gel, ben çıkacağım.
Nerede?
Önümdeki taş var ya, ben çıktım.
Let's go let's go.
Boom.
Abu سنيد اطلع لهم flank يمين، اطلع لهم flank يمين تشيلهم.
واحد.
Helal.
Finish. Ha okay.
Finish finish.
كفو.
One.
Kaldırıyorum. Abi kaldırıyorum abi.
هذه bir kişi bırak.
Bırak. Bırak istersen abi.
Aldım aldım. Oo canı hızlı gitmiş lan.
لك البيكيسي
Çok bayıldı.
البيكيسي مو ملحق معاهم.
Let's go.
هيا دمك.
Abi <laughs> kıyafet mi?
Aha.
Her şey çıkıyor. Belki Arap'tır, bir konuşalım mı?
Arap mı?
Bence Arap olabilir, bir bakayım.
Nok.
أبو سنيد.
Hello.
هلا عمري. Hello bro.
Ersin abi.
حال.
<laughs> Abi vur gitsin.
Mustafa abi ne yapıyorsun?
Dur neyse belki güzel.
Dur neyse belki bir güzel.
Kardeşim.
Kardeşim.
Arap mı?
Ne yapıyorsunuz abi?
Kardeşim.
Arap mı?
İyi sen nasılsın?
İyi sen nasılsın?
Ya Arap değil.
Yok Türk.
Yok Türk.
İyiyim abi, Türk değil. Ay Türk'üm, Arap değilim.
Heh tamam.
Ha tamam.
Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sağ olasın. Sen nasılsın?
Gökte ne var?
Gökte ne var?
İyiyiz biz de.
İyiyiz biz de.
Gel buraya gel.
Abi şurada yanımdan geçtiniz var ya, altıma sıçtım.
Gel buraya gel.
Yine noku bayıltacağız ya, öldüreceğiz adamı.
Yine Noku bayıltacağız ya, öldüreceğiz adamı.
<laughs>